Ben bir arı uçuyorum, çiçek çiçek dolaşıyorum. Bal yapmak için çalışıyorum, hiç yorulmam, durmuyorum. Sabah erken başlar işim, uçar durur benim başım. Bal toplayıp dönerim ben, kovamda var hep neşem. Vız vız vız, çalışkan arı durmaz hiç, yapar balı. Çiçeklerden alır tozu, kovanına taşır balı. Gökyüzünde kanatlarım pır pır eder hiç durmaz. Güneş açar ben uçarım, balım hazır kovanıma taşırım. Vız vız vız, çalışkan arı durmaz hiç, yapar balı. Çiçeklerden alır tozu, kovanına taşır balı. Ben bir arı uçuyorum, çiçek çiçek dolaşıyorum. Bal yapmak için çalışıyorum, hiç yorulmam, durmuyorum.